Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere özellikle son 2,5 aydır Covid-19 salgını ve karantina günleri, insanların çok fazla evde vakit geçirmesi, evde geçirdikleri vakit aileleriyle veyahut da kendi başlarına geçirdikleri vakitte bir süre sonra sıkılmaları ve bir arayış içerisine girmeleri, sonrasında da korkunç bir köpek sahiplenme patlamasının yaşanması. Bunun bir benzeri daha önce de söylemiştim, Amerika'da da yaşandı. Amerika'da barınaklar boşaldı, herkes köpek sahiplendi. Bizde de çok fazla köpek sahiplenme, biz de bu konuda çok fazla telefon alıyoruz. Birçok insan bu dönemde sıkıldığı için kendine bir meşgale arıyor ve şöyle düşünüyor, işte bir tane köpek edineyim, zaten bu süre içerisinde evdeyim, evde olduğum süreç içerisinde ilgilenebilirim diye düşünüyor ve buna bağlı olarak ciddi bir merdiven altı üretim tetiklemesi ve merdiven altı satış söz konusu. Tabii ki arz talep dengelerine bağlı olarak bunu son günlerde kulağımıza da çok çalınıyor. Zaten işin içerisinde olduğumuz için de çok fazla duyuyoruz. Tabii ki insanlar bu kararı verirken çok basit bir şekilde veriyorlar. İşte canının sıkılması, tıpkı bu şey gibi. Şu dönem içerisinde işte biliyorsunuz bir anda ne moda oldu? Evde spor yapmak. İşte herkes dumbbell'lar ısmarladı, ağırlıklar ısmarladı. Ondan sonra işte matlar, bir sürü üyelikler yapıldı, işte aplikasyonlar indirildi. İşte insanlar bir hafta iki hafta yapıp sonra hevesleri geçince, belki tabii ki devam ettirenler de vardır ama benim çoğunlukla gözlemlediğim bir süre sonra hevesleri geçip aksatmaya başladılar ve sonra da tamamen bıraktılar. Ya da yarın bir gün her şey eski haline döndüğünde, insanlar eski rutinlerine tekrar geri döndükten sonra birçok bu dönem içerisinde kazanmış olduğu ya da kazanmakta zorunlu kaldığı alışkanlıklarını terk edecektir. Bu durumda işte bu sahiplendirilen hayvanların, bu sahiplendirilen kedi köpeklerin durumları ne olacak? Özellikle köpek biliyorsunuz sahip oryantasyonlu olan bir canlı, sürekli dirsek teması isteyen bir canlı, mutlaka sorumluluklarınızı bilerek hareket etmeniz gereken bir canlı. Siz yoksanız onun için hayat yok. Düzenli gezinti programları olması gerekiyor. Evet, bugün evinizdesiniz ve dolayısıyla köpekle çok fazla ilgilenme şansınız var ama yarın iş rutininiz başladığı zaman bu hayvanların sorumluluklarını alabilecek misiniz? Yarın, bugün çocuğunuz bütün gün köpekle ilgilenebiliyor ama yarın okulu başladığı zaman veyahut da dışarıya rahat rahat çıkabildiği zaman eskisi kadar köpekle ilgilenecek mi? Köpeğe eskisi kadar ilgi gösterecek mi? Bunların hepsi soru işareti. Dolayısıyla bu dönem içerisinde her ne kadar şartlar sizi buna tetikleyecek pozisyonda olsanız da Çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Daha önce yaptığımız videolarda da kimler köpek sahiplenmeli, kimler köpek sahiplenmemeli şeklinde yaptığımız videolarda da anlattığım gibi bu büyük sorumluluk isteyen bir iş. Dolayısıyla sizin çocuğunuzun veyahut da sizin can sıkıntısına bağlı olarak bir canlının temasına ihtiyaç duymanıza istinaden edinmiş olduğunuz bir yavru köpek bir ay sonra bu salgın ve karantina dönemleri bitip, tabii ki salgın bitmeyecek ama karantina dönemleri bitip önlemler gevşetildiği zaman ne olacak? Bu hayvanlar evde tekrar yalnız kalmaya başlayacaklar. Belki birçok o dönemde hızlı bir şekilde düşünmeden veyahut hazırlık yapmadan edinmiş olan insanlar bu işin üstesinden gelemeyecekler. İnsan için olgudan kurtulmak veyahut olgunun travmasından kurtulmak çok zor değil. Çünkü insan zihnen ve sosyal çevresi açısından dikkat dağıtıcısı bol olan bir canlı. Bugün bir köpeği bakamayıp, sorumluluğunu edinemeyip sahiplendirdiğiniz zaman ya da verdiğiniz zaman ya da terk ettiğiniz zaman bu sizin zihninizi 2-3 gün meşgul eder. 2 gün ağlarsınız, 3 gün duygulanırsınız, 4. gün sinemaya gidersiniz, 5. gün arkadaşlarınızla buluşursunuz, unutur gidersiniz. Ama köpek için aynı şey geçerli değil. Köpeklerin dünyası çok küçük ve sizin evinizde belli bir düzende, sizin komünikasyonunuzda yaşarken bir anda bütün şartların onun için değişmesi veyahut da sadece sizin kararınızla, sizin anlık kararlarınızla hayatının ritminin veyahut da yönünün değişmesi düşündüğünüz zaman aslında çok korkunç bir şey. Kendiniz için düşünün, empati yapın. Bir anda birinin sizin hakkınızda karar verip hayatınızın bütün şeklini değiştirmesi, sizin hangi ülkede yaşayacağınız, hangi evde oturacağınız, hangi yerlere gidip hangi yerlere gidemeyeceğiniz konusunda birinin karar vermesini ister miydiniz? Tabii ki istemezdiniz. O yüzden şu dönem içerisinde kesinlikle düşünmeden hızlı bir şekilde sadece can sıkıntısına eşlik etmesi hedefli olarak evcil hayvan edinmemeye çalışın. Özellikle köpek, çünkü kediyi handle etmek biraz daha kolay ama köpek için aynı şey geçerli değil. Ciddi anlamda sorumluluk ister, ciddi anlamda bilinçli yaklaşım ister, ciddi anlamda ilgi ve zaman, efor etmenizi gerektiren bir durumdur. O yüzden mutlaka bu dönem içerisinde belli başlı istekleriniz olabilir, zaman zaman alevlenebilirsiniz ama eğer bütün bu bileşenleri oluşturabilecek pozisyondaysanız ileriye dönük de, sadece bu dönem için geçerli değil. Çünkü ilelebet devam etmeyecek ve insanlar eski rutinlerine geri dönecekler. Dolayısıyla bu dönem içerisinde buna dikkat etmek gerekiyor ve bu dönemin sonrasında daha önce de bahsettiğim yaşayacağımız en büyük problemlerden bir tanesi bu dönem içerisinde köpeklerin de bütün düzeni değişti. Ne tip düzenler değişti? İşte eskiden gündüz belli bir dönem yalnızlıkları varken bu hayvanların şimdi bütün gün sahiple kontak içerisindeler. Dirsek temasının sürekliliği söz konusu ve buna bağlı olarak neyle karşılaşıyoruz? Bu duruma bağlı olarak yarın bir gün bu düzen tekrar eski haline döndüğü zaman köpeklerin tekrar yalnız kalma dönemlerinin başlaması ve buna Uyum sağlamada güçlük çekebilir köpekler ve separatif anksiyete ya da ayrılık hezeyanı diye bildiğimiz, daha önce de bunun videosunu yapmıştık, bir davranış probleminin şekillenme ihtimali. Bu yüzden şu an içerisinde, şu düzen içerisinde olan insanların sokağa çıkma yasağı olmayan günlerde mutlaka köpeklerini belli süreçlerde yalnız bırakma davranışlarını devam ettirmelerini tavsiye ederim. Bir yürüyüşe çıkıp bir saat iki saat evden uzaklaşın. Tabii ki köpeğinizin ihtiyaçlarını karşılayıp gezintilerini organize ettikten sonra bunu yapmanızı tavsiye ederim ve dışarıya çıkın ki köpek yalnızlık rutinini veyahut da yalnızlık mentalitesini kaybetmesin. Hepimiz biliyoruz köpekler sürü hayvanlarıdır. Yalnız kalmak en sevmedikleri şeydir. Ama bu süreç içerisinde mutlaka eskiden var olan ve mecbur olduğumuz, işte zaman zaman hepimiz çalışıyoruz, işlerimiz var, bir yerlere gitmek zorundayız. Köpeğin evde yalnız geçirmesi gerekli olan süreler var. Bu alışkanlıklarını kaybettirmemek gerekiyor. Videonun sonunda da özellikle tekrar etmek istiyorum. Bu dönem içerisinde bilinçsizce, fevri bir şekilde düşünmeden, organize etmeden, planlamadan kesinlikle bir evcil hayvan sahiplenmeye çalışmayın. Bunun sonucu özellikle köpekler açısından çok üzücü oluyor bilinçsiz şekilde edinmelerde. Eğer gerçekten de bütün şartlarınız okey, bütün şartlarınızı oluşturduysanız, her şey sizin için tamamsa da bakın barınaklar ve sokaklar çok güzel köpeklerle dolu. Onlardan bir tane edinmeniz konusunda kendinizi ikna edin, kendinizi telkin edin. Buradan kesinlikle şunu söylemek istemiyorum. Bir sürü ırk videosu da yapıyoruz. Irkı olan köpekleri veyahut da ırkı olan köpekleri tercih eden insanları bir kenara koymaya çalışmıyorum. Ama eğer hedefiniz sadece bir canlıyla yalnızlığınızı paylaşmak ya da hayatınızı paylaşmaksa onun neye benzediği ya da hangi standartlarda olduğunu sizi çok fazla enterese etmemesi beklenir. Dolayısıyla bu dönem içerisinde olgunlaşmış şartlarınız varsa, bir canlıyla bir köpek sahiplenmek istiyorsanız, bir köpeğin hayatınıza eşlik etmesini istiyorsanız barınaklar ve sahiplendirme siteleri gerçekten birbirinden güzel köpeklerle dolu.